Merhabalar. Bu eğitim filmimizde ekranda gördüğünüz parçanın çizimini yapacağız. Bu da birçok komutun uygulaması olarak geçecek. Ne var buralarda bakın. Trimler var, offsetler var, radius fillet atmalar var. Bunların hepsinin uygulaması olarak görebiliriz. Şimdi nereden başlayacağız? Öncelikli olarak şu eksen çizgisini çizeceğiz. Daha sonra diğer eksen çizgilerini çizerek dairelerden başlayacağız. Line, line enter diyerek şöyle düz bir çizgi çizelim. Sonra zaten bunları kısaltacağız. Sonra tekrar line enter diyoruz. Şöyle dik bir çizgi çiziyoruz. Şimdi offset diyerek bunu devam ettirebiliriz. O enter diyorum. altı milimetre öteye gitmesi lazımmış. O enter dedim. altı dedim, enter dedim. Bu tarafa at dedim. Şimdi diğeri nedir? otuz beş milimetre ötede. O enter dedik. Hangisini alacağımıza bağlı. Eğer bundan alırsak yirmi dokuz, bundan alırsak otuz beş. Ben yirmi otuz beş dedim, enter dedim. Şunu şuradan aldık dedik. otuz beş milimetre gene ötede. Enter dedim. otuz beş tekrar enter enter diyerek alabiliyoruz. Son yaptığımız işlemi göz önüne alır. Bu tamam. Yukarı doğru bakın on iki metre yatayda, milimetre pardon, yatayda offset diyeceğiz. O enter dedik, on iki milimetre dedik, enter dedik, bunu offset diyeceğiz dedik. Şimdi diğeri nedir? otuz milimetre yukarı. O enter, otuz enter dedik. Neyi öteleyeceğiz? Şunu öteleyeceğiz. Bir de şu on milimetre ötesi var. Şunun on milimetre. O enter dedik tekrar. on milimetre diyoruz. Enter diyoruz. Bunu böyle öteleyeceğiz. Şimdi sıra geldi çizgileri birleştirmeye. Öncelikli olarak şunu ortadan kaldıralım. Şöyle merkez çizgilerini belirtiyoruz. Bu buraya kadar tamam. Şimdi diğeri nedir? Şunu kısaltmak. Geldik kısalttık, çok kısalttık. Şöyle bunu da aynı şekilde şöyle uzatıyoruz. Bundan bağımsızlaştırıyoruz. Bu da burada tamam. Şu çizgiyi birazcık kısaltabiliriz. Şuraya kadar gelmesi yeterli. Tamamdır. Şimdi çizgilerimiz oluştu, eksen çizgilerimiz. Sıra geldi daireleri çizmeye. Küçük dairelerden başlayabiliriz. C enter diyoruz. Yarıçapı neymiş? yedi. Enter diyerek pardon C enter dedik. Bir nokta belirliyoruz ve yedi milimetre yarıçapında dairemizi oluşturduk. Bunu oluşturduktan sonra dışına ister offsetleriz, ister yenisini çizeriz. Offset demek de şöyle olur. R O on enter deriz. yedi buçuk deriz. yedi buçuk deriz. Bunu şöyle büyütebiliriz. Veya normal çizeriz. C enter dedik. Şu noktadan gene yarıçap yedi. Enter dediğimizde direkt alır. Tekrar C enter deriz. Şu merkez noktasından yarıçapı on beşlik şöyle daire çizeriz. İkisi de mümkündür. Buradaki dairemizin yarıçapı da on beş milimetre.
C enter dedim. Nokta belirledik. Nokta belirledikten sonra on beşmiş. Direkt enter dediğimizde son değeri alır. İstersek de farklı değerler verebiliriz. Gene offset diyoruz. Enter diyoruz. Ne kadar? yedi buçuk milimetre. Enter dedik. Bunu yedi buçuk milimetre büyüteceğiz. Bakın gayet hızlı ilerlemekte. Sıra geldi şuradaki slot'u oluşturmaya. Nedir? Yarıçapı beşmiş. Hemen merkezlerini göstererek yarıçapı beşlik daireler çiziyoruz. Şu birinci beş enter dedim. Tekrar C enter diyerek beş milimetrelik daire daha çizdik. Bunları çizdikten sonra şu noktalardan birleştireceğiz. L enter diyoruz. Şunların kesişim noktalarına bakın. Bundan buraya düz çizgi çizilmiş oldu. L enter dedik. Şu noktadan da bu noktaya düz çizgi. Şimdi bakın fazlalıklar var gördüğünüz gibi. Bunları budamamız lazım. Trim komutu yardımıyla bu işlemi yapabiliyoruz. T R enter enter dediğimizde trim komutuna gireriz. Bunu önceki eğitim filmimizde anlatmıştık. İsterseniz tekrar incele, şey, izleyin ve nasıl kullanıldığını görün. Bunu oluşturduktan sonra dışarı doğru offsetleyeceğiz bunu veya yenisini çizeceğiz. Hiç fark etmiyor. O enter diyelim. yedi virgül nokta beş diyerek enter diyerek şunu dışarı aldık. Aynı şekilde şunu aldık. Aynı şekilde enter enter diyerek son haline geçiş yapabiliriz. Buraya kadar gayet güzel gidiyor. Sıra geldi şuradaki radüsleri, yani şu yayları oluşturmaya. Bunları ister arc komutu seçenekleriyle yapabiliriz. İstersek de fillet yani radius atabiliriz. Onları bir sonraki eğitim filminde yapacağız. Sonraki eğitim filminde görüşmek üzere.